Arkadaşlar merhaba. Bugün 9 Nisan Cumartesi ABD Keeneland Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var. 7'li Plase'nin İK'ya ile başlayacağız 20.36'da. Üçüncü koşuyla birlikte start alacak. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir koşu. 16 isim start alıyor. Koşu 110 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Burada 5 numaralı Nevisian Sunrise Flavien Prat'la start alıyor. 1600 metrede geçen sene 28 Mayıs'ta 1600 metrede 80 binlik bir şart satış koşusunda ikinciliği var. Son startında da 1600 metre çim pistte listed koşuda bir boy farkla üçüncülüğü olan bir isim. 5 numaralı Nevisian Sunrise, bir de 8 numaralı Mille Furly Luis Saez'le start alacak olan bir isim. 1600 metre kum pistte 25 binlik bir şart satış koşusunda son startında ikinci olan bir isim. Bu iki isim yedili plase için yeterli olur diye düşünüyorum. İkinci altılı ganyan İK'ya 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte bir opsiyonel satış koşusu. Koşuda 12 isim start alacak. 10 numaralı Iron Works ile başlayacağız. Koşuya bakalım. Koşu 80 bin dolarlık 3 grup bir şartlı satış koşusu. 110 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 10 numaralı Iron Works Luis Saez ile start alıyor. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. 8 Ocak'ta bu hipodromda 1200 metredeki 60 binlik bir maiden koşuyu 4 boy farkla kazanıyor Luis Saez'le. Favori olduğu koşu son startında da 75 binlik bir şart satış koşusunda üçüncülüğü var. Bugün Luis Saez'le start alıyor 10 numaralı Iron Works. 12 numaralı Gunfighter Florent Geroux'la şans verdiğim diğer bir isim. 50 binlik son iki startında 1700 metre kum pistte 19 Şubat ve 19 Mart'ta tabela yapmış bir isim. 11 numaralı Cover Me Up Flavien Prat'la şans verdiğim diğer bir isim. 12 Şubat'ta Santa Anita'da 1600 metre kum pistteki maiden koşuyu kazanıyor 1,5 boy farkla. 5 numaralı Naval Aviator Colby Hernandez'le start alıyor. Kariyerin ilk startında 1800 metre çim pistten kuma alınan maiden koşuyu kazanıyor. Son startında da 50 binlik bir şart satış koşusunda baş farkıyla ikinciliği var. 4 numaralı Life is a Banquet Reylu Gutierrez'le şans verdiğim diğer bir isim favori olduğu son startındaki maiden koşuyu 1400 metrede 1.28.39'la uzak ara kazanıyor. Favori olduğu startı 5 Mart'ta. İki isim daha yazacağız burada. 9 numaralı Macallan Irad Ortiz Jr.'la start alıyor. O da 1640 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.39.58 ile yaklaşık 4 boy farkla favori olduğu son startını kazanıyor. 12 Şubat'ta Tampa Bay'de.
Son olarak 3 numaralı American Sanctuary, Mitchell Murrill ile şans verdiğim diğer bir isim. Son 5 startında oldukça üst grup koşularda Black Type, Grup 1 ve Listed koşularda start almış. 1200 ve 1600 metrede geçen sene Black Type koşularda ikincilikleri var. Bu seneki ilk startı 19 Mart'ta 1200 metrede Listed koşuda dördüncü olan bir isim. 3 numaralı American Sanctuary ikinci altılı ganyandaki son önereceğim isim. Bugünkü koşularda iki tane tek var. Dolayısıyla diğer ayakları biraz fazla isimlerle geçiyoruz. İkinci altılı ganyan ikinci ayağı bir grup 3 koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte Commonwealth Stakes koşusu. Burada 5 numaralı Nashville tek olarak önereceğim isim. Koşuya bakalım. Koşu 300 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu, Commonwealth Stakes koşusu. 5 numaralı Nashville Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Geçen sene, <clears throat> daha doğrusu 2020 yılında bir grup 1 koşuda dördüncülüğü var. Daha sonra 80 binlik bir şartlı satış koşusunda ikinci olmuş. Son startında da 1200 metrede 18 Mart'ta Fairgrounds Hipodromu'nda 1200 metredeki 80 binlik bir şartlı satış koşusunu yaklaşık 5 boy farkla kazanmış bir isim. Formda gözüküyor. Luis Saez'le bugün bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 5 numaralı Nashville. Üçüncü ayak bir grup 2 koşu. 3 yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. Koşuda 8 isim start alıyor. Burada 6 numaralı Trob by Iritz hariç bütün isimleri yazacağız arkadaşlar. Sıralama şu şekilde. Koşu 400 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşu. Appalachian Presented by Japan Racing Association koşusu. 3 numaralı Spendarella Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerindeki iki startında kazanmış bir isim. 1700 metre çim pistteki 2 Şubat'taki Gulfstream Park Hipodromu'ndaki maiden koşuyu yaklaşık 3 boy farkla kazanıyor. Son startında da bir grup 3 koşuyu 1,5 boy farkla kazanıyor. 1600 metre çim pistteki son grup 3 koşu 1.35.19'la kazanıyor. Gulfstream Park Hipodromu'nda maiden koşuda da 1700 metre çim pisti 1.43.13'le yapmış. Daha sonra 7 numaralı Cuarica ile ekürü olan 4 numaralı Dolce Zel var. Önereceğim isimlerden. Dolce Zel de, daha doğrusu ilk önce ekürüsüne bakalım. Cuarica'da son startında bir grup 3 koşuyu kazanıyor. Santa Anita'da 12 Şubat'ta 1300 metre çim pistte 1.13.98 derecesiyle.
Ekürisi 4 numaralı Dolce Zel'de Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Kariyerindeki 3 startından ikisini kazanmış. Bunlardan birisi 1300 metre çim pistte Fransa'da Longchamp hipodromunda kazandığı, geçen sene kazandığı 1.16.41 ile kazandığı bir maiden koşu. Sonra da bir grup 3 koşuyu Amerika'daki ilk startını 12 Mart'ta Tampa'da 1700 metre çim pistte 1.44.18 ile baş farkıyla kazanmış bir isim. Chad Brown'un antrene ettiği bir isim. 2 numaralı An Agent Mistake, Rafael Bejarano ile şans verdiğim diğer bir isim. 1200 metre çim pistteki 4 Şubat'taki maiden koşuyu kazanıyor. 1.09.62 ile son startında da bir boydan az bir farkla bir listed koşuda ikinci oluyor 1600 metre çim pistte. 5 numaralı Skims, Flavien Prat'la start alıyor. Bir önceki startı geçen sene 1700 metre çim pistte 1.44.43'te kazandığı 80 binlik üst grup bir maiden koşu var. Yaklaşık 2 boy farkla favori olduğu koşu, yine favori olduğu son startında da 75 binlik bir şart satış koşusunu 1700 metrede 1.42 ile baş farkıyla kazanıyor 5 numaralı Skims. 8 numaralı Knees and Hips James Graham'la start alıyor. Son startında bir Black Type koşuyu kazanıyor 12 Mart'ta Fairgrounds'ta 1600 metre çim pistte 1.41.64 ile bir boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. Son olarak 1 numaralı Glenall Julien Leparoux'la şans verdiğim son isim 1600 metre çim pistteki son startındaki maiden koşuyu, 67 binlik maiden koşuyu kazanan bir isim 1 numaralı Glenall. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Trobates'de ekleyip bu ayağı kapatabilirsiniz. Fairgrounds Hipodromu'nda bu seneki iki startını kazanmış bir isim. 50 binlik ve 40 binlik, 40 binlik maiden koşu ve 50 binlik şartlı satış koşusu. Geldik dördüncü ayağa. 4 yukarı İngilizlere mahsus grup 1-1 koşu 1400 metre kum pistte dişi İngilizlere mahsus Madison Stakes koşuda 10 isim start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 500 bin dolarlık bir grup 1 koşu. 5 numaralı Bells the One Corey Lanerie ile şans verdiğim ilk isim. Son 5 startından 4'ünü kazanmış Black Type Grup 2 kazandığı koşular Grup 2 ve Listed. Son startı 1200 metre 1.10.02. 300 bin dolar toplam ikramiyeli bir listed koşuyu bir boy farkla kazanmış aynı jokeyle. Bir öncesinde de bir grup 2 koşuyu kazanıyor boyun farkıyla, her ikisi de favori olduğu startları 1200 kum pistte 1.09.31 derecesiyle. Daha sonra 6 numaralı Kimari Tyler Gaffalione ile start alacak. O da son startında 62.500'lük bir Şartlı satış koşusunu 5 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı. Bu seneki tek startı 1.16.10 1300 metre kum pist. Ondan önce de bir grup 1 koşuda 7. oluyor. Ondan önce de Madison Grup 1 koşuyu 2021 yılında, yani geçen seneki bu koşuyu bir boy farkla yaklaşık kazanan bir isim. Favori olduğu koşu yine Bells the One'ın önünde kazanıyor. Kimari 1.21.53 ile 1400 metre kum pistteki bu koşuyu. Daha sonra 2 numaralı Center Hazel, Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim. 1400, 1300 ve 1200 metredeki geçen seneki 3 startını da kazanan bir isim. 1400'ü 1.23.26, 1300'ü 1.16.12 ve 1200'ü 1.09.54'lerle son startını grup 3 koşu kazandığı koşu Into Mischief yavrusu. 3 numaralı Lady Rocket, Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Favori olduğu son startında geçen sene 4 Aralık'ta 1600 metre kum pistteki bir grup 3 koşuyu 9 boy farkla kazanıyor 1.36.52 derecesiyle. Ondan önce de bir listed koşu kazanmışlığı var 3 numaralı Lady Rocket'in. Burada son olarak Just One Time Flavien Prat'la şans verdiğim diğer bir isim. O da oldukça etkili bir performansa sahip. Son startında 1400 metrede 29 Ocak'ta bu sene Gulfstream Park'taki grup 2 koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.23.81 derecesiyle 1400 metre kum pistte. Ondan önce geçen seneki son startında 1200 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu yaklaşık 6 boy farkla kazanıyor. 4 numaralı Just One Time. Geldik 5. ayağa. 5. ayak bir grup 2 koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte Shakertown Stakes koşusu. 11 isim start alıyor. 10 numaralı Golden Pal tek olur gibi gözüküyor. Bu koşuda Irad Ortiz Jr. ile bir Uncle Mo yavrusu. Koşuya gittiğimizde koşu 350 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 10 numaralı Golden Pal yanlış hatırlamıyorsam kariyerindeki 22 startının 11'ini kazanmış bir isim. Son startında kazandığı koşu Breeders' Cup Turf Sprint koşusu 1000 metre çim pistte 55-22 derecesiyle toplam ikramiyesi 1 milyon dolar olan bir koşu, favori olduğu koşu. Wesley Ward'un antren ettiği bir isim. Ondan önce de bir grup 2 koşu kazanmışlığı var. 1100 metre çim pistte bütün koşuları 1000-1100 aralığında sprinter bir isim. Uncle Mo yavrusu. Bu koşunun da haklı favorisi ve Irad Ortiz Jr.'la da start alıyor. Günün ikinci teki, ikinci ayaktaki 5 numaradan sonra.
Geldik son ayağa, 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte bir grup bir koşu Blue Grass Stakes. Burada da 9 ve 10 ekürü gördüğünüz gibi 19 numaralı Red Run Roll ve 10 numaralı Smile Happy. Smile Happy ile başlayacağız burada. Koşuya bakalım. Koşu 1 milyon dolarlık Toyota Bluegrass Stakes grup 1 koşu. 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. 10 numaralı Smile Happy kariyerinde 3 kez start almış. İkisi geçen sene bir maiden koşuyu kazanıyor. 84 binlik bir maiden koşuyu 1700 metre kum pistte 1.44.75 ile 5.5 boy farkla kazanıyor. Daha sonra kariyerin ikinci startında bir grup 2 koşuyu kazanıyor. 1700 metre kum pistte. Dereceleri 1.43.94, 1.44.75. Son startında da 400 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşuda 1800 metre kum pistte bir ikinciliği var. Favori olduğu koşu. Aynı son startında üçüncü olan Zandon var. 4 numaraydı. Evet, 4 numaralı Zandon. Smile Happy'nin ikinci olduğu grup 2 koşuda üçüncü olan bir isim. O da bir önceki startında 1800 metre kum pistteki grup 2 koşuda burun farkıyla ikinciliği var. Chad Brown'un antrenör ettiği Flavien Prat'la start alacak olan 4 numaralı Zandon. 6 numaralı Emanuel, Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim. Son startında grup 2 koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce 30 Ocak'ta Tampa'daki bu seneki bir önceki startında 1640 metre kum pistteki 75 binlik bir şart satış koşusunu 1.40.24 ile kazanan bir isim. 8 numaralı Ethereal Road, Luis Contreras'la start alıyor. 1700 metre kum pistteki son iki startında 29 Ocak'ta bir önceki starttaki maiden koşuyu 84 binlik bir maiden koşuyu 4 boy farkla 1.46.82 ile kazanıyor. Aynı pist ve mesafedeki son startında grup 2 koşuda da yarım boy farklı ikinci oluyor Rebel Stakes koşusunda. 1 numaralı Command Performance, Irad Ortiz Jr. ile şans verdiğim diğer bir isim. O da kariyerinde 2 maiden, 2 de grup 1 koşuda start almış. 1600 metre kum pistteki grup 1 koşuda ikinciliği var. Geçen sene daha sonra bir de grup 1 koşuda dördüncülüğü var. Todd Pletcher'ın antren ettiği bir Union Rocks yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. Son olarak da 12 numaralı Grand Ham, Tyler Gaffalione ile start alıyor. 1700 metre kum pistteki son startındaki grup 2 koşuda ikinciliği olan bir isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com adlı web sitemiz var. Bu web sitesinden istifade edebilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. İkinci altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin derim. İlk ayak 10 numaralı Ironworks, 12 numaralı Gunfighter, 11 numaralı Cover Me Up, 5 numaralı Naval Aviator, 4 numaralı Life is a Banquet, 9 numaralı Macallan ve 3 numaralı American Sanctuary. İkinci ayakta 5 numaralı Nashville, Luis Saez'de tek olarak önerdiğim isim. Üçüncü ayak 3 numaralı Spenderella, 4 numaralı Dolce Zel, 2 numaralı Agent Mistake, 5 numaralı Skims, 8 numaralı Knees and Hips ve 1 numaralı Glenol. Dördüncü ayak 5 numaralı Bells the One, 6 numaralı Kimari, 2 numaralı Center Hazel, 3 numaralı Lady Rocket ve 4 numaralı Just One Time. Beşinci ayak 10 numaralı Golden Pal büyük bir ihtimal tek olur. Son ayakta da 9'un Rattle and Roll'un ekürisi, 10 numaralı Smile Happy, 4 numaralı Zandon, 6 numaralı Emanuel, 8 numaralı Ethereal Road, 1 numaralı Commander Performance ve 12 numaralı Grantham Tyler Gaffalione ile önerdiğim son isim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim şuradaki işarete tıklayarak. Hepinize iyi günler diliyorum.